babam. Bu gece istemeden aklıma düştün yine. Seni düşünmek istemediğimden değil babam. Sen aklıma gelince o kadar çok acıyor ki yüreğim. Özleminden lime lime oluyorum. Dökülen parçalarımı toplayamıyorum. Acılarımı nereye koyacağımı bilemiyorum. Sığmıyor hiçbir yere babam, sığmıyor. Sen gidele çok oldu ama yüreğimde bıraktığın iz hala dünkü gibi taze. Hüdün kalbimden göçmüyor babam, Bayram oluyor, seyirin oluyor, obasızlığım en çok da böyle günlerde yüzüme vuruluyor. Sen benim okuduğum ilk masalımdı. Öykümüz yarın mı kalacaktı babam? Kader dediler, zamanla alışırsın dediler. Yalan söylediler babam, yalan söylediler. Ben yokluğuna hala alışamadım. Çocukken düştüğümde yaralarımı üflerdin, acısı geçsin diye. Şimdi yüreğimdeki yaralarımı kim üfleyecek babam? Bilmiyorum babam, bilmiyorum. Bu üzüntü beni bu gece kaçta yutacak bilmiyorum. Bazen rüyalarıma geliyorsun, sarılıyorum sana. Fakum burnuma siniyor, sonra yüreğim burnumda atıyor. İçim yansa da, kalbim sızasa da, gözlerim yalan gülüşlerime karışsa da, hayat acımasızca sensiz devam ediyor baba. Seni çok özledim babam. Oğlun Osman